Neden bazı kadınlar tek bir dokunuşla arzuyu ateşleyebiliyorken, diğerleri erkekleri tamamen soğuk bırakıyor diye hiç merak ettiniz mi? Aradaki fark ellerinde ya da güzelliklerinde değil. Bir erkeğin en derin arzularını gerçekten uyandıran şeyin ne olduğunu anlamalarında yatıyor. Neden uzaklaştığını bilmek ister misiniz? Neden kıvılcım söndü? Bunun nedeni yaşınız ya da görünüşünüz değil. Yanlış yerlere, yanlış şekillerde dokunduğunuz için, bugün, yıllardır duygusal olarak kapalı olsa bile, herhangi bir erkekte arzuyu yeniden uyandıracak beş özel noktayı açıklayacağım. Bunlar, her kadının bildiği bariz yerler değil. Bunlar, Carl Jung'un bile bilinçaltına açılan kapılar olarak kabul edeceği, erkek psikolojisinin unutulmuş bölgeleri. Beşinci nokta en güçlü olanı, ama doğru yaklaşımı bilmezseniz en tehlikelisi de, sonuna kadar kalın, çünkü paylaşacağım bilgiler erkeklerle olan ilişkinizi sonsuza dek değiştirecek. Ama önce, size biraz acı verebilecek bir soru sorayım. En son ne zaman bir erkeğe dokundunuz ve onun gerçekten tepki verdiğini hissettiniz? Sadece fiziksel olarak değil, tüm varlığıyla. Hatırlayamıyorsanız, milyonlarca kadınla aynı hatayı yapıyorsunuz demektir. yirmi yıl önce işe yarayan tekniklerle onun arzularını ortaya çıkarmaya çalışıyorsunuz. Erkeklerin arzularının psikoloji, duygu ve unutulmuş ihtiyaçların karmaşık bir ağı olduğunu anlamak yerine, onun vücudunu basılacak düğmeleri olan bir makine gibi ele alıyorsunuz. Çevrenizdeki erkekler, bağlantı kurmak istemedikleri için değil, çoğu dokunuşun boş, çıkarcı veya karşılığında bir şey talep eden bir şey olduğunu öğrendikleri için duvarlar örmüşlerdir. Onun zırhını kırabilecek ilk noktadan başlayalım. Bel. Bu masaj ya da bariz bir baştan çıkarma ile ilgili değil. Bu, bir erkeğin belinin, kendisine ifade etmesine asla izin vermediği her şeyin ağırlığını taşıdığını anlamakla ilgili. Yıllarca süren sorumluluklar, sessiz mücadeleler ve duygusal yükler tam da buraya yerleşir ve çoğu kadının farkına bile varmadığı bir gerginlik yaratır. Şu senaryoyu hayal edin. O bir şeye odaklanmış, belki evde bir şeyi tamir ediyor, e-postaları yanıtlıyor, günlük rutininde kaybolmuş. Siz tek kelime etmeden yaklaşıyor ve elinizi sırtının alt kısmındaki kıvrıma sıkıca ama nazikçe koyuyorsunuz. Çılgınca değil, bariz cinsel niyetle değil, ama varlığınızla ve saygıyla. Hiçbir şey talep etmeyen, sadece onun kim olduğunu kabul eden bir jest. O anda, doğru şekilde yaparsanız, bir şey değişir. Onu tahrik ettiğiniz için değil, Jung'un kolektif bilinçaltı dediği şeye doğrudan hitap ettiğiniz için. Ona, hala birisi tarafından erkek olarak görüldüğünü, birisinin diğerlerinin görmezden geldiği şeyi fark ettiğini hatırlatıyorsunuz.
Ama bu sihir değil. Sadece dokunmak için dokunmak değil. Niyetle orada olmakla ilgili. Bel, sessizce haykıran bir bölgedir ve sadece onay aramayı bırakmış kadınlar bu çağrıyı duyabilir. Kanıt mı istiyorsunuz? En son ne zaman bir erkeğin sadece beline dokunduğunuz için titrediğini hatırlayın. Muhtemelen o kadar uzun zaman önceydi ki hatırlamıyorsunuz bile. Çünkü sadece yoğun jestlerin, doğrudan sözlerin veya cinsel oyunların arzuyu ateşleyebileceğine inanıyordunuz. Ama gerçek arzu ayrıntılarda, duraklamalarda, seni kullanmak için değil, seni gerçekten görmek için buradayım, diyen dokunuşlarda uyanır. Karşılığında hiçbir şey beklemeden, saf bir niyetle ona dokunun. Bu küçük jestin, tamamen yeni bir bağ kurma, sonsuza kadar kaybettiğinizi sandığınız bir şeyi yeniden inşa etmenin başlangıcı olabileceğini bilerek yapın. Bunu acele etmeden doğru bir şekilde yaptığınızda, sadece onun cildine dokunmadığınızı fark edeceksiniz. Jung'un gölgesi, hikayesi, mücadeleleri, bir sağlayıcı veya koruyucu olarak değil, tam bir insan olarak görülme ihtiyacı olarak adlandırdığı şeye dokunuyorsunuz. Arzu uyandırmaya böyle başlarsınız. Bedenden değil, ruhtan. İkinci nokta, çoğu kadının tamamen gözden kaçırdığı bir şeyi ortaya çıkarır. İç ön kol. Bu temas, unutulmuş, ihmal edilmiş olanı uyandırır. Çünkü çok az kadının fark ettiği bu gizli yerde, duygusal ve fiziksel bağ kurmak için en güçlü bölgelerden biri gizlidir. Ön kolun iç kısmı sinir uçları bakımından zengindir ve aşırı duyarlıdır. Nöropsikoloji bize bunu söyler. Ama bu ikincil bir konudur. Asıl önemli olan, bu bölgenin duygusal hafızayla derin bir bağlantısı olmasıdır. İlk şefkatli temasların, özenli jestlerin, sadece yanında olmak isteyen birinden gelen samimi okşamaların anılarını barındıran hafıza, bu noktaya nazikçe ama varlığınızla dokunduğunuzda, sabırsız bir genç gibi baştan çıkarmaya çalışmıyorsunuz. Gömülü arketipleri harekete geçiriyorsunuz. Jung'un dediği gibi, hiçbir şey talep etmeden ona dokunabileceğinizi, sadece dokunulmayı hak ettiği için dokunabileceğinizi kelimeler olmadan iletiyorsunuz. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Olgun bir erkek, kimse ondan bir şey beklemeden kaç kez dokunulmuştur? Kaç kez, sadece hayatta olduğunu, hala koşulsuz şefkatli davranışlara layık olduğunu hatırlatmak için eline dokunulmuştur? Çok nadiren. Çünkü yıllar geçtikçe, temas mekanik hale gelir veya tamamen ortadan kalkar.
Çevresindeki kadınlar ona merakla dokunmayı bırakır. Onu bir baba, bir arkadaş, bir dayanak olarak görürler ama artık bir erkek olarak görmezler. Ve bu, zamanın kendisinden daha kesin bir şekilde yok eder. Arzunun kökünü kurutur. Stoacılar, küçük jestlere verdiğiniz değeri seçme kavramı hakkında güçlü bir şey söylediler. İç kolun iç kısmına dokunmak, niyetle dolu ince bir jesttir. Bu, varlığın bir seçimidir. Ve bu seçim, samimiyetle yapıldığında, sönmüş gibi görünen şeyi yeniden canlandırma gücüne sahiptir. Bu tür bir temas alan bir erkek, kadının onu baştan çıkardığını düşünmez, kadının ona değerinin olduğunu, hala sunabileceği şeyler olduğunu, içinde hala güzellik olduğunu hatırlattığını düşünür. Bu jest hiçbir şey talep etmez. Baskı yapmaz. Sadece oradadır. Ancak etkisi çok büyüktür. Çünkü onda eski bir ihtiyacı, yani saygı duyulma ihtiyacını uyandırır. Kimse ona söylemeden, birinin yaşını, yaralarını veya mücadelelerini yargılamadan ona baktığını anlar. Ve bir erkek bunu hissettiğinde değişir, duvarlarını yıkar. En büyük hata, arzunun iç çamaşırları, sözler veya güzel sözlerle alevlendiğine inanmaktır. Hayır, arzu, başkalarının cesaret edemediği yerlere dokunduğunuzda, farklı olmaya cesaret ettiğinizde uyanır. Vücudun sadece deriden ibaret olmadığını, bir hikaye olduğunu ve her hareketin, her temasın unutulmuş bir kapıyı açan anahtar olabileceğini anladığınızda, bu yüzden bir dahaki sefere onunla birlikte olduğunuzda, en hızlı yolu aramayın. Sadece elinizi kolunun iç kısmına koyun. Hiçbir şey söylemeyin. Sadece orada kalın, hissin içinde olun. Ve bunu iyi yaparsanız, bunu ani bir tepkiyle değil, nefes alışında, değişen bakışlarında, içinde bir uyanışın gerçekleştiğini ele veren hafif titremesinde göreceksiniz. Üçüncü nokta bizi daha da samimi bir alana götürür. Çene hattının kenarı. Burası sadece fiziksel olarak hassas değil, sembolik olarak da güçlüdür. Hem gücü hem de kırılganlığı temsil eder. Gözlere, boyuna ve ağza yakın, açıkta kalan bir bölgedir. Buraya dokunmak, sana zarar verecek kadar yakınım, ama bunun yerine seni korumayı seçiyorum, demek gibidir. Bunun olgun bir erkekte neye yol açtığını biliyor musunuz? Ona güvenme olasılığını geri verir. Ona, saldırıya uğramadan gardını indirebileceğini hatırlatır. Çünkü çene hattını bir düğmeye basar gibi okşamazsınız. Ona, dünyadaki tüm zaman size aitmiş gibi dokunursunuz. Gerçek arzunun aciliyette değil, yavaşlıkta yattığını anlayan biri gibi. İşte, hayat tecrübesi olan bir erkekle iletişim kurma şeklinizi değiştirebilecek basit bir strateji.
Bir dahaki sefere sakin bir sohbet ederken, tatlı sözler veya imalarla sözünü kesmeyin. Yavaşça yaklaşın. Çenesinin kenarına neredeyse hiç baskı uygulamadan bir parmağınızı koyun. Gözlerine bakın, gülümsemeyin, gözlemleyin. Bu hareketi birkaç saniye sürdürün. Sonra elinizi yavaşça çekin. Hiçbir şey söylemeyin. Hiçbir şey olmamış gibi sohbete devam edin. Hissettiniz mi? Bu güçtür. Manipüle etme gücü değil, var olma gücüdür. Bu hareket, hiçbir iltifatın eşdeğer olamayacağı bir şey iletir. Kontrolün sizde olduğunu, ancak bunu hakimiyet kurmak için değil, sadece korumak için kullandığınızı. O, sizin kanıtlayacak hiçbir şeyiniz olmadığını, orada olduğunuzu ve isterse kalabileceğini anlar. Bu tür bir temas, çoğu kadının doğru anı, öpüşmek, dokunmak, söylenmesi gerekenleri söylemek için mükemmel anı beklediği için bir kalıbı kırar. Ama arzuyu gerçekten uyandıranlar anları aramazlar, onları yaratırlar. Ve çene hattındaki bu hareket bir teknik değil, sessiz bir beyanattır. Dördüncü nokta sizi tamamen şaşırtabilir. Dizlerin arkası. Bu göz ardı edilen bölge, görünmeyen şeyleri görmezden geldiğimizde neler olduğunu mükemmel bir şekilde metafor olarak yansıtıyor. Dizlerin arkasında, ne mantığa ne de anlık arzulara uyan bir hassasiyet var. Bu bölge, geride bırakılanları, görünmeyenleri, önemsiz gördüğümüz şeyleri simgeliyor. Ve işte çoğu kadının yaptığı hata budur. Sadece görünür unsurların önemli olduğuna, sadece onun size gösterdiği yönlerin dokunulması gereken yönler olduğuna inanmak. Birçok kadın göze çarpan şeylere odaklanır. İmajlarını değiştirmek, farklı konuşmak, kendinden eminmiş gibi davranmak isterler. Ama altta yatan şey, dizlerin arkasındaki bu bölge gibi, hassas, göz ardı edilmiş, savunmasız bir şekilde olduğu gibi kalır. Zihinsel tuzak, konuşmadığımız şeylerin var olmadığını düşünmektir. Bir erkek size orasına dokunmanızı istemediği için, bunun hiçbir anlamı yoktur. Ya da bir jestin değerini anlamadığınız için, o değerin var olmadığını düşünür ve nasıl başa çıkacağınızı bilmediğiniz şeylerden kaçınmaya devam edersiniz. Dizlerinin arkasını dokunduğunda, ona başka hiçbir kadının ifade etmeye cesaret edemediği bir şey söylüyorsun. Kendisi hakkında unuttuğu şeylerin bile senin için önemli olduğunu. Sadece kolay, görünür, anlık şeyler için orada olmadığını. Gerçekten önemli olan şeyler için orada olduğunu. Ve bu, olgun bir erkeğin zihninde devrim niteliğinde bir şeydir. Çünkü çoğu erkek bu tür bir ilgiyi çoktan vazgeçmiştir. Jung buna gölgeyle karşılaşma derdi, herkesin içinde taşıdığı reddedilen kısım.
Bunu görmezden gelmek yıkıcıdır. Kaybettiğiniz sadece onun arzusu değil, saygısıdır. Çünkü o, bir yöntemi ezberden okuduğunuzu bilir. Jestlerinizin gerçek niyetten değil, formülden geldiğini bilir. Dizlerin arkasını okşamak erotik bir hareket değildir. Bu, başkalarının görmezden geldiği şeyleri keşfetmeye hazır olduğunuzun kanıtıdır. Ve bunu onun yüzünü okşadığınız kadar basit bir şekilde yaparsanız, o zaman derin bir değişim başlar. Sadece onda değil, sizde de. Çünkü kimsenin görmediği şeyleri gözlemlemeyi, başkalarının görmezden geldiği şeyleri değer vermeyi öğrendiğinizde, kendinizi de farklı bir şekilde görmeye başlarsınız. Şimdi beşinci ve en dönüştürücü noktaya geldik. Saç derisi. Bu sadece saçını okşamak değildir. Bu, onun dünyasının köküne dokunmaktır. Düşüncelerinin, gerginliklerinin ve şüphelerinin biriktiği yere. Ona, sadece bedenini değil, zihnini de arzuladığını ve onu desteklemeye hazır olduğunu, konuşmadan anlatmaktır. Ancak tüm kadınlar bunu yapamaz. Kötü yapıldığında, bu hareket müdahaleci, beceriksiz ve utanç verici olur. İyi yapıldığında ise tam bir varlık gerektirir. Parmaklarınız sizin adınıza konuşurken sessiz kalabilen bir kadın olmanızı gerektirir. Ve asıl sorun da burada. Çoğu kadın sessizliğe dayanamaz. Hemen sonuç isterler. Bir tepki, bir işaret, onay beklerler. Kafa derisine kasıtlı olarak dokunmak, güven hormonu olan oksitosinin salınmasını tetikler. Ve bunu seks yapmadan, manipülasyon yapmadan ona hissettirebilirseniz, o zaman gerçekten önemli olan şeye dokunmuş olursunuz. Ama bu kolay değildir. Farklı bir zihin durumu gerektirir. Onun sizi onaylamasını bekleyen duygusal bir dilenci gibi davranmayı bırakmalısınız. Zaten tam bir kadın gibi davranmaya başlamalısınız. Çünkü ancak bu tamlık içinde, ihtiyaç duymadan, endişe duymadan, aciliyet hissetmeden dokunabilirsiniz. Arzu uyandıran kadınlarla sadece şefkat uyandıran kadınlar arasındaki fark budur. Bu kalıbı tersine çevirmek, jestlerinizi değiştirerek başlamaz. Niyetinizi değiştirerek, ruhunuzla dokunmaya hazır değilseniz, hiç dokunmamanın daha iyi olduğunu anlayarak başlar. Bir dahaki sefere onunla birlikte olduğunda, sessiz kal. Yaklaş, elini başına koy, orada kal, nazikçe nefes al, tepki bekleme. Sadece kal, çünkü bu hareket, doğru yapıldığında, onda hiç kimsenin ulaşamadığı bir şeyi uyandırabilir. Tekrar güvenme arzusu, buraya kadar geldiyseniz, bunun nedeni diğerleri gibi olmadığınız içindir.
Çünkü çoğu kişi acı çekmeye başlar başlamaz, gerçeklik egolarını sarsar ya da ölmesine izin verdikleri her şeyi hatırlatır sanki, hemen pes ederler. Ama siz kaldınız, dinlediniz, düşündünüz ve şimdi önünüzde bir seçim var. Hayatı yüzeysel olarak yaşamaya devam etmek ya da gerçekten önemli olan yerlere dokunmaya cesaret etmek. Kimse sizi uyanmaya zorlayamaz. Ama bugün içinizde bir şey yankılandıysa, artık gözlerinizi kapatamazsınız. Artık pes etmeyenleri tanımak zamanı. Hala saygıyı, arzuyu, varlığı yeniden keşfedebileceklerine inananları. Eğer onlardan biriyseniz, yorumlara ülkenizi yazın. Sadece dört kelime, bilgeliği seviyorum. Bu cümle her şeyi özetliyor çünkü bu sadece erkeklerle ilgili değil, sizinle, dünyayla, duygularınızla, onurunuzla nasıl bağlantı kurmayı seçtiğinizle ilgili. Ben Gabriel ve bu kanal sizi eğlendirmek veya duymak istediklerinizi söylemek için var değil. Sizi uyandırmak, başkalarına verdiğiniz gücü size geri vermek için var. Burada boş teoriler veya kolay vaatlerden bahsetmiyoruz. Burada, güçle, zeka ile, niyetle yaşamaktan bahsediyoruz. Bu mesaj sizde bir şey uyandırdıysa, şimdi abone olun. Benim için değil, sizin için. Çünkü bu topluluğun bir parçası olmak, acı verse bile uyanmayı seçmek demektir. Anestezi altında yaşamayı reddetmektir. Berrak bir zihinle ilerlemeye başlamaktır. Bu videoyu paylaşın. Belki başka biri de sizin az önce anladığınız şeyi duymaya ihtiyaç duyar. Ve henüz ayrılmayın. Bu video son değil, sadece başlangıç. Konuşma burada bitmiyor. Daha yeni başlıyor.